Emekliliğin huzur dolu sessizliği. Bir sahil kasabasında başlayan sakin bir hayat, ancak bu huzurun gölgesinde gizemli bir ölüm ve karanlık sırlar saklı. Yazar Ferruh Gün'ün kaleminden çıkan Organize Suç, sizi sırlarla dolu bir polisiye maceranın tam ortasına çekiyor. Emekli bir savcı olan Kerem Yıldırım, huzurlu bir emeklilik hayaliyle geldiği kasabada kendini çözülmesi gereken bir cinayetin ortasında buluyor. Bir gazetecinin şüpheli ölümü, yırtılmış sayfalar ve kasabanın gölgelerinde gizlenen gerçekler. Ferruh Gün'ün ilk romanı, Organize Suç, sürükleyici anlatımı ve ince detaylarıyla polisiye edebiyat tutkunlarını büyüleyecek. yetmiş iki sayfalık bu etkileyici roman, yerel edebiyatın parlayan yıldızlarından biri. Kitabı hemen şimdi kitapyurdu nokta com sitesinden sipariş edebilirsiniz. Arama bölümüne Organize Suç ya da Ferruh Gün yazmanız yeterli. Siparişiniz üzerine kitap basılarak adresinize gönderiliyor. Sadece dört ila altı gün içinde bu eşsiz hikaye elinizde. Unutmayın, kitabı okuduktan sonra kitapyurdu nokta com'a yorum bırakmayı ihmal etmeyin. Böylece diğer okurlara da rehber olabilirsiniz. Organize Suç, sırların gölgesinde bir kasaba, adaletin peşindeki bir adam. Bu maceraya siz de katılın.